Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an surelerinin isimlerini tanıyalım, bilelim. Evet, bir, birinci suremiz Suratul Fatihati, Fatiha suresi. Evet, alimlerimiz Kur'an'ı demişler bir insan bedenine benzetirsek kafası Fatiha'dır, gövdesi Bakara'dır, diğer uzuvları ise diğer surelerdir demişler. Fatiha suresi Kur'an'ın ilk suresi olduğu için açış yapan, açış manasına gelen Fatiha denilmiştir. Evet, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Fatihasız namaz olmaz diye. Özellikle Şafii mezhebinde Fatiha okunmadığı zaman namaz olmuyor. Fatiha onlarda farz. iki. Bizde de okumak vacip. Suratul Bakarati, Bakara suresi ee, Kur'an'ın en uzun suresidir. Adını Yahudileri e, adını Yahudilere kesmeleri emredilen sığırdan, buzağıdan, öküzden, neyse inekten, öküz demeyelim de inekten almıştır. Evet, onu geçenki dersimizde biraz daha detaylı işlemiştik. üç. Suratu Ali İmran, Ali İmran suresi, İmran'ın ailesi, ehli, ehli beyti, ailesi manasına geliyor. İmran kimdir? Hazreti Meryem'in babasının mensup olduğu İmran ailesinden söz edildiği için bu adı almıştır. Sure bu adı almıştır. Yani babasının adı İmran. O aileye İmran ailesi diyoruz. Annesinin adı Hanne. dört. Suratun Nisa'i, Nisa suresi. Dördüncü suremiz Nisa suresi. Nisa kelimesi İmraatun kelimesinin çoğuludur. Kadınlar demektir. Bu surede daha çok kadınların e, cemiyet içindeki hukuki ve içtimai yer ve konumlarından bahsedilmiştir. Evet. Ee, Nisa suresi mesela kızlarımıza da şöyle bir isim verilebiliyor. Hayrun Nisa, kadınların en hayırlısı manasına gelen böyle bir isim de verilebiliyor. Tabi Nisa suresinde, Ali İmran suresinde, Bakara suresinde çok çeşitli ahkam ayetleri var. Çok uzun uzun sureler bunlar, kısa sureler değiller. Evet, Maide suresi mesela. Bu diğer sureleri de inşallah özet bir şekilde işlerinde neler geçiyor onları da inşallah yazacağız. Suratul Maideti, Maide suresi. Maide sofra demektir. Hazreti İsa zamanında havarileri tarafından gökten indirilmesi istenen bir sofradan bahsedilir Hazreti İsa döneminde. Havarileri gelip Hazreti İsa'dan bir e, sofra indirmesini istiyorlar. Allah'a dua etmesini istiyorlar. Allah-u Teala da bunun üzerine bir sofra indiriyor. İşte bu sofra bu sureye ad oluyor, Maide suresi.
Hristiyanlar ise buna Evharistiya derler. İsa'nın çarmıha gerilmeden önceki gece havarilerle yediği son akşam yemeği. Bu yer Kudüs'te Hazreti Davud kabrinin üst tarafındadır. Gidip görmek nasip oldu. Tabi onlara göre Hazreti İsa çarmıha gerilmiş. Bize göre çarmıha gerilen Hazreti İsa Aleyhisselam değil. Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki ona benzettiler. Yani başka birisini çarmıha gerdiler. altı. Suratul En'ami, En'am suresi. Surenin bazı ayetlerinde Arapların kurban edilen hayvanlarla ilgili bir takım gelenekleri kınanmıştır. En'am, koyun, keçi, deve, sığır ve manda cinslerinden bir arada cinslerini bir arada ifade eden bir kelimedir. Yani koyun, keçi, deve, sığır, manda cinslerini bir arada ifade eden bir kavramdır en'am. Ee, mesela bahire, saibe, vasile, ham ve ham isimleriyle andıkları bir takım hayvanlara binmeyi yasak sayarlardı. Bunları putlara adarlardı. Sırtlarına binmezlerdi, kurban etmezlerdi. Böyle batıl görüşleri vardı. En'am suresi bundan bahsediyor. Tabi bu sureleri inşallah daha detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Suratul A'raf, A'raf suresi. Urfun kelimesinin çoğulu A'raf kelimesidir. Cennetle cehennem arasındaki bir yerin adı olarak geçer. Evet, sekiz. Suratul Enfal, Enfal suresi. Yes'elûneke anil enfal diye başlıyor. Sana enfalden yani ganimetlerden soruyorlar. Burada Bedir Savaşı'ndaki elde edilen İslam'daki diyebiliriz ki ilk ganimet, ilk savaş, ilk büyük savaşın ganimetleri. Daha müminler ganimetin nasıl paylaşacağını bilmiyorlar. Peygamber Efendimiz'e de bununla ilgili daha hükümler gelmemiş. Bu sure ganimetlerin taksiminden bahsediyor. Nefel kelimesinin çoğuludur enfal, ganimetler demektir. İlk ayetinde geçen yes'elûneke anil enfal, enfal kelimesinden adını alır. Asıl konusu Bedir Savaşı örneğinden hareketle genel olarak savaşın amacı barış, savaşta ele geçen esirler ve ganimetlerle ilgili hükümlerdir. Asıl konu budur. Tövbe suresi, Suretü Tövbeti, e, sure ismini yüz dördüncü ayette geçen tövbe kelimesinden alır. Elem ya'lemu ennallâhe huve yakbelu tövbete an ibadihi. Onlar bilmediler mi ki e, Allah tövbeleri kullarından kabul edendir. Yani tövbeleri kabul eden Allahu Teala'dır. Kullarından tövbeleri kabul eden Allahu Teala'nın bizzat kendisidir. Başka kimse değildir. İşte bu yakbalu tövbete kelimesinden sure ismini almış. Tövbe, tabe kelimesinden geliyor. Yönelmek, yani kötü gidilen yolu, yani, yani gidilen yanlış yolu bırakıp hak yola yönelmeye biz tövbe diyoruz.
Evet, istiğfar ve af dilemek ise istiğfar ve af dilemek ise e, işlenen günahların örtülüp bağışlanması manasına geliyor. Tövbede gidilen kötü yolun bırakılıp hak yola dönülmesinden bahsediliyor. Evet. Surenin büyük bir bölümü Tebük seferi sırasında indirilmiştir Tövbe suresinin. Durumu müsait olup Tebük seferine katılmaktan kaçınıp sonra samimi olarak pişmanlık duyan ve mazeret üretme cihetine gitmeksizin hatalarını itiraf eden kişilerin tövbelerinin kabul edildiğine surede işaret edilmektedir. Evet. Besmelesiz başlayan tek suredir Tövbe suresi. Sureye ultimatum, ultimatum manasına gelen müşriklere karşı ağır bir ihtarla başladığı için Beraatün ismi de verilmiştir. Beraatün ultimatum manasında, ihtar manasındadır. Surenin ilk kelimesi budur. Beraatün diye başlar. Ultimatumla başlar. Allahu Teala yani alimlerimize göre bu surede başlangıcında merhametle başlamadığı için bu sureye başlarken sadece e'uzu çekilir, besmele çekilmez. Çünkü Rahman ve Rahim sıfatları bu surenin başlangıcında tecelli etmemiştir. Suratu Yunus, Yunus suresi. Bu surenin doksan sekizinci ayetinde azabın gelip de geri döndüğü tek bir kavim olan Yunus'un kavminden, Ninova halkından bahsedilmektedir. Kavme Yunus diye geçer. Yunus peygamberden bahsettiği için, Yunus peygamberin kavminden bahsettiği için bu sure bu ismi almış. Evet. on birinci sure Suratu Hud'in, Hud suresi, Ad, Ad kavmine peygamber olarak gönderilen Hud aleyhisselamdan ismini alır. Ad kavmi Allah'ın verdiği nimetlere nankörlük etmeleri, peygamberlerini inkar et ve peygamberlerini inkar ve isyanları sebebiyle sekiz gün yedi gece ya da yedi gece sekiz gün süren şiddetli bir kasırga ile helak edilmişlerdir Ad kavmi. Hakka suresinde anlatılmaktadır bu olay. Ve emma adun, Ad kavmine gelince fe uhliku, onlar helak edildiler. Birihin sarsarin, sar, serseri bir rüzgarla, yani uğultulu bir rüzgar ile, atiyetin kasıp kavuran uğultulu bir rüzgarla Ad kavmi helak edildi. Sakharaha aleyhim, e, Allahu Teala yani onların üzerine o kasırgayı gönderdi. Gönderdi. Sakharaha aleyhim, musahhar etti, onların üzerine gönderdi. Seb'a leyalin, yedi gece ve semaniyete eyyamin, sekiz gün. Husumen ard arda gönderdi. Feterel kavme fiha, sen kavmi orada görürsün, yani Ad kavmini orada görürsün. Sar'a böyle yani keennehum a'cazu nahlin haviyetin, Böyle diyor ki o kavmi devrilmiş hurma kütükleri gibi, e'acazun nahlin haviyetin, devrilmiş hurma kütükleri gibi e, oracıkta yere serilmiş. Sar'a, hani sar'a hastası diyoruz ya, e, sara hastasına yakalanan insanlar ne yapıyor? Hemen yere devriliyor, iki büklüm oluyor. Onları böyle sara hastalığına yakalanmış gibi e, devrilmiş hurma kütükleri gibi oracıkta yere serilmiş olarak, yere devrilmiş olarak görürsün. Fehel terâ lehum min bâkiye. Şimdi onlardan geriye bir şey, bir bakiye görüyor musun? Hayır, görmüyorsun. Ee, her şeylerini Allahu Teala helak etmiş. Evet, Ad kavmi Hakka suresinin baş tarafında e, Ad kavminden hususi olarak e, bahsediliyor. Rabbim bizleri muhafaza eylesin. Rabbim bizleri helak olan kullarından eylemesin. E, azabını e, üzerimize göndermesin.